Aman dikkat, aman dikkat, ortalık dolandırıcı kaynıyor. Sosyal medyadan veya benzeri yerlerden alışveriş yapmayın, mağdurlarından biri de ben oldum. Al bir televizyon alayım dedim, dolandırıldım arkadaşlar. Bu kadar basit. Demek ki yeni yüzyıl dolandırıcı yüzyılı. Özellikle sosyal medyanın güçlenmesiyle birlikte sayı bir hayli arttı. Dikkat edin, ben dolandırıldım, sizin başınıza gelmesin. Ve hem Fenerbahçe ile hem futbolla hem kanalla hem bağlı bulunduğum kurumla uğraşırken diğer taraftan karakolda soluğu aldık. Şimdi bu mecralarla uğraşacağız. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim biliyorsunuz kanalımıza abone olarak videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Büyümek istiyoruz. O sağ alt köşedeki tuşu patlatmanızı istiyorum. Çünkü her güne bir Fenerbahçe videosu transfer olsun olmasın aktarıyorum, sığdırıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Zor olmasa gerek. Fenerbahçe bu sezon şampiyon olur mu? Birazdan onu açıklayacağım. Önemli veriler vereceğim. Veya inanıyor mu veya inanmıyor mu, nedir durum, karman çorman, ben de anlayabilmiş değilim. Bir taraftan Mourinho <laughs> gönderme yapıyor, diğer taraftan Ali Koç Aziz Yıldırım'la uğraşıyor. Öte taraftan Devin Özek ne yaptığını şaşırmış durumda. Koştur koştur boşa mı kürek sallanıyor, açıklayacağım. Evet, Fenerbahçe tabii ki bazı noktalara transferlerini yapacak ama gecikiyor mu? Aslında bu soruyu sordum, kendime de sordum, size de sormak istiyorum. Fenerbahçe oynamış olduğu futbolla ışık vermiş olsa da yemiş olduğu gollerle hala sorunun devam ettiğini gösteriyor. Ve öte yandan tek başına bir takım, tek başına kaldığını hisseden Mourinho var. Kadrosu da biliyorsunuz yani güncellendi, ekibi yenilendi ve öte yandan acaba Fenerbahçe Başkanı, Yönetim Kurulu Mourinho'nun istediği transferleri mi yapmak istemiyor, ona mı güvenmiyor? Bu soruyu da sorabiliriz. Çünkü geçen sezon inanıp yaptığı birçok transferden ayrılma noktasına geldiğinden ötürü haklı buluyorum. Fakat ötesinde takımında transfere ihtiyacı var. Özellikle şampiyon olmak istiyorsanız sert bir 6 numara. Bakın Fenerbahçe'nin orta sahası oldukça yumuşak, benim gördüğüm o. Hani geçen sezon kanatlar yavaş, santrafor yavaş falan diyorduk ya. Bu sene de aynı şeyi orta saha için söyleyebilirim. Yol geçen anına dönmüş gibi Amrabat olayı artık bir an evvel yerine ya transfer yapılmalı ya da İsmail Yüksek'e bırakılmalı. Öyle düşünüyorum. Fakat Fenerbahçe benim gibi düşünmüyor. Milan Skriniar'la başlayalım arkadaşlar. Fenerbahçe için Juventus'un teklifini reddettiğini servis ettiler. Biz de aktaralım. Bunu yurt dışı basını servis ettiği için aktarıyorum. L'Equipe'ye göre Fenerbahçe Skriniar'ı 10 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı ve 4 yıllık da anlaşma sağlandı. 4 yıllık anlaşma olayı doğru. Bunu söyleyeyim. Bu bilgi bende de var ki bana kalsa da gerçekleşmesi gereken transfer. Çünkü Fenerbahçe'nin savunması sos veriyor. Becao Djiku ikilisi de olmuyor. Hatta bana kalsa Çağlar'la dahi olmuyor. Keşke diyordum yani, keşke bir başka transfer daha yapsaydı. Merih Demirel'i alabilse ama bu bütçelerle alması oldukça zor.
Bir de Oosterwolde'nin dönüşü, ona şaşırdım. Sağlam döndü. Beğendiğim bir futbolcuydu. Fakat o sakatlığından sonra ürkmeye başlamıştım ki sanki o diğerlerinden farklı dönüş yaptı. Tabii bunu zamanla daha net görmüş olacağız. Jose Mourinho diyor ki herkes Guardiola gibi oynamaya çalışıyor ama Ederson gibi kaleciniz yoksa olmaz. Üzerine titrenilecek olan kaleci. Üzerine haberimi de yapayım arkadaşlar. Galatasaray Ederson'la anlaştı. Kulübüyle de taksitler konusunu konuşuyor. Fenerbahçe'nin kalesinde kim var? Livakovic var. Kafasında Fenerbahçe'yi bitirmiş. Ne refleksi olan ne de zaten gelen bu tepkilerden dolayı çok da konuşulduğundan ötürü iyice bunalıma girmiş durumda. İyice umursamaz hale geldi. Yani olmaz artık bu saatten sonra Livakovic de olmaz. Çünkü her kurtarışında değil, bakın yediği golde tartışılacak. 10 tane top çıkarır ama bir gol yer yine tartışılır hale gelir. Çünkü şu anda gözler onun üzerinde, kendini tartışmaya açtı. Kafası İstanbul'da değil, Türkiye'de değil, Fenerbahçe'de hiç değil, bunu gösteriyor. Olduğunu göstermesi için artık 90'dan toplar çıkarması lazım. Ve devam edelim. Kaleci konusunda biliyorsunuz yerli bir kaleci olsa daha mı iyi olur bilmiyorum ama Doğan Alemdar'ı düşünürdüm. Ben düşünürdüm. Fakat ben kaleci konusundaki rotamı çizdim ve Fenerbahçe'nin 14 yıllık konfor alanı sağlaması adına hani aklıma Muslera geliyor. Böyle bir kaleci var. Yunanistan'da şampiyon Olympiakos'un eldiveni Zorakis. Kaldı ki Necati Ateş onu ısrarla Galatasaray'a önerdi ve kendisini tanıyorsunuz. Avrupa Kupası maçlarında Fenerbahçe'ye karşı forma giymişti. Gelecek vadeden gelecek kokan mis gibi kaleci. Yaş 22. Ön libero birazdan da açıklayacağım da ben bir ön libero tavsiyesinde bulunayım. O isim de şampiyon Dinamo Kiev'in ön liberosu. Yaşı genç, 22 yaşında ve takımının en değerlisi, en iyi oyuncusu. Hatta yılın en iyi oyuncusu seçildi ve şampiyon takımın ön liberosu olduğu için hani Rusya, Ukrayna kanadında olduğundan dolayı dikkat edilmemiş olabilir ama çok iyi bir ön libero olduğundan söz edebilirim. Bu arada lige 3. bitmiş Shakhtar Donetsk'in güncellemiş kadrosuyla yaptığı bazı değişikliklerle hangi noktaya geldiğini kısa vadede göstermiş oldu. Mourinho böyle serzenişlerde bulunurken Portekiz basında söylediği cümle: Hakan Çalhanoğlu'na ayıracağımız zamanı yerinde ve öncelikli transferlerimize ayırmış olmalıyız. Enteresan olansa yönetimle aralarında görüş ayrılıkları var. Diyor ki ben potaya girerim, görüşmeleri yaparım. Yani görüşme dediğiniz futbolcular üzerinde yeter karar kıralım. Onları Türkiye'ye getirme ikna konusunu bana bıraksınlar ama finalde yönetim konuşur. Yani transferi yönetim bitirir diyor. Buradan neyi anlıyoruz? Dediğim gibi zamanlama sorunu var. Öte yandan Mourinho'yu mu düşünmüyorlar? Düşünmüyorlarsa niye başladılar? Veya ona mı güvenmiyorlar? Transferleri onsuz mu? Yönetim transferleri olarak mı bitirecekler? Ama bakıyoruz Skriniar'ı hem hoca istiyor hem de yönetim kurulu istiyor. Dolayısıyla olabilirdi, olmayabilirdi. Serzenişler belki hani biraz daha transferi erken bitirme noktasında. Şimdi ilk haftalarda Fenerbahçe zorlanırsa O kaybedecek olduğu puanlar ki umarım olmaz. Sonraki haftalarda biliyorsun mumla aranıyor. Bir puan dahi aranıyor. Ve devam edelim. Dediğim gibi sıkıntı var. Yönetim Mourinho'nun değil kendi transferlerini yapacak gibi. Hakan kötü futbolcu mu? Kesinlikle hayır. Yeter ki böyle bir 8 numaranız olsun. Okey derim. Başka. Gündem dışı sadece düşünce bazlı aktaracağım. Wolfsburg'da John Duran tarzı fizikli ön alan baskısı da yapabilen, sözleşmesinin bitimine bir yıl kalmış Danimarkalı Jonathan Wins var ki alınabilir futbolcu. Fenerbahçe'nin isteklerini karşılayabilecek potansiyeli var. Düşünülebilir. Ve bir de sağ sola forması giyen Llorente var. Sandalyente transferi iptal oldu. Taraftarları mutlu edecek dinamik ve dinamik sol kanattan, Fransız sol kanattan bahsediyorum. Acaba Fenerbahçe gündemine mi alsa? Zaten bir ara vardı, gündemde vardı, uzaklaşmıştı. Daha da iyisi Mikautadze olduğunu düşünüyorum. Ligin içinden geçer ama 22 milyon eurocuk ve bonservisi var. Yaş 24. 15-18'lere alınır mı? Şimdi Lyon'un da durumu kötü. Futbolcu satması lazım. Biliyorsunuz alt lige düşürülmüştü. Sonrasında itiraz etmişti ama itirazın karşılığı ne oldu? Takip etmedim. 15'e de alabilir ve 25'e de satar. Yani fişek gibi sol kanat arkadaşlar. Sağ solda oynayabilen futbolcu. Ve Başkan Ali Koç'un 3'ün 5'in hesabını yapası tuttu. Yani zamanlama harika. Ya Mourinho'yu ya da kendisini göndermeye çalışıyor. Evet, para tabii ki önemli. Çok açılmamak lazım. Fenerbahçe Bankalar Birliği'nde edindiğim bilgiler teminat çıkaramıyor. Sıkıntısı burada. Bu yüzden hem 3'ün 5'in hesabını yapıyor hem de teminat sorunlarını çözmeye çalışıyor. Skriniar transferini bu yüzden açıklayamıyor. Ve Fenerbahçe Skriniar ile 4 yılına anlaştı. Açıklanması için de teminatı çıkarması gerekiyor. Kaleci de arıyor, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü birkaç kaleci sordular. Son kaleci de bir kulağıma geldi. Demek ki başkan kaleci arıyor ama 20 milyon eurocukla karşılaşınca geri adım atmış, vites yapmış. Ben diyorum gidin o kaleciye veya Anvert'in kalecisine. Hesapladım. Kaleci, stoper, orta saha, sol kanat için. Hadi diyelim ki bir de fırsat oldu da Hakan Çalhanoğlu düştü. 60-70 milyon euro arası rakama ihtiyacı olacak. Bu transferleri yaptığı takdirde direkt şampiyon olur. Yeter ki gündemdeki isimleri alsın. Asensio'da gecikmeler oluyor. Orada Talisca ve Szymański var. Bence çok da gerekli değil. Hatta En-Nesyri para ederken satılırsa Artem Dovbyk'i bile indirebilir. Hani transfer konusunda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Satış da yapması lazım ki teminatlar da güçlensin. Evet, En-Nesyri şu an iyi oynuyor. Bakın zaman içinde yayılımda neler vereceğini bilmiyoruz. İyi başladı. Satılabildiği takdirde satılırsa veya böyle bir düşünce varsa şu anda var yok gibi durum. İyi bir teklif gelirse tabii ki gönderecek ama Artem Dovbyk isminde bir santrafor var. Geçen sezonu Roma'da 17 golle tamamladı. Harika futbolcu, bunu söyleyeyim. Olursa da tadından yenmez diyorum. Öneri olarak öne atıyorum. Bankalar Birliği dedim, birkaç şey de dedim, kaleci dedim. Evin özellikle Ali Başkan'ın sık sık konuştuğu bilgisi de var. Mourinho bu konuda dertli. Bunu da söyleyeyim. Yani bir sıkıntı var. Arada sıkıntı var. Bu sıkıntı bu sebeplerden mi kaynaklanıyor?
Yoksa Mourinho'nun yaptırmış olduğu transferlerdeki geri dönüşlerin sıkıntılı olmasından mı kaynaklanıyor? Bence ikinci şık daha geçerli. Ve Douglas Luiz için harekete geçeceği bilgisi İtalyan basından geldi. Juventus'un teknik direktörü Igor Tudor tarafından kadro dışı bırakıldı. Sebebi de antrenmanlara çıkmadığı için ve Tuttosport'a göre Douglas Amrabat takası gerçekleşebilir. Dün de bu haberi vermiştim. Luiz'in Juventus'a maliyeti 51,5 milyon euro olmuştu. Şimdi idmanlara çıkmayan futbolcu İtalya gibi bir yerde bunu yapıyorsa Türkiye'de hayli hayli yapar. Ha, Amrabat'ı istiyor olabilirler, basarlar parayı alırlar. Ya kötü oyuncudur demiyorum. Bakın Jhon Duran da bu şekilde transfer olmuştu. Kötüdür demiyorum ama disiplinsizse yapamaz. Özellikle Mourinho'yla hiç yapamaz. Ve diğer taraftan şunu da söyleyeyim. Birçok oyuncu var ama 60-70 milyon euroyu toparlayabildiği takdirde ki şu an toparlayamıyor. Hallettiği gibi bu isimleri indirecek. Biraz geç mi kalıyor? Evet, bana kalırsa da geç kalıyor. Fakat bu kadro birkaç maçı idare edecek kadro. Yani götürebilecek kadro. Bakmayın işte Talisca sakatlandı. Sakatlanmasa da Allah'tan Szymański form tuttu. Ve Szymański'nin de geleceğiyle şüpheyle bakıyorum. Bazı oyunculara şüpheyle bakıyorum. Niye? İstikrarları olmuyor. İyi başlıyorlar, sonra vasat, sonra tekrar iyileşiyor, sonra tekrar düşüyor. Amrabat, En-Nesyri, Szymański bu tarz oyuncular. Fenerbahçe'nin daha dinamik oyunculara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ama bu saatten sonra nasıl olur? Bu saatten sonra son gün transfer tahtası kapandıktan sonra zaten 12 Eylül'de kapanıyor. Ha, Arabistan'da öyle değil ama Avrupa'da kapandıktan sonra birçok oyuncusundan çıkamayacak gibi. Şu anda böyle bir gerçek var diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.